Bu yalan dünyada niye yaşamalı insan? Niye mücadele etmeli?
Müslümanların kanı hep dökülecek.
Niye yurt tutmalı?
Türklerle Selahaddin Eyyubi'nin torunlarını birbirine düşürdüğümüz gün Kudüs bizim olacak.
Zalimin karşısında, mazlumun yanında olmadıktan sonra.
Yok.
Ben Süleyman Şah oğlu Ertuğrul. Andolsun ki üstte mavi gök, altta yağız yer yarılmadıkça zulme boyun eğmeyeceğim. Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet.